Herkese selamlar. Ben Rümeysa Ece Elma. Bugün sizlere YURT TİME Spor Projesi hakkında biraz bilgi vereceğim. YURT TİME Spor Projesi, Gençlik ve Spor Bakanlığı'nda KYK yurtlarımızda Bayburt Üniversitesi ve Biz Damla Gönüllüleri işbirliğiyle 2020 yılında hayata geçirilmiştir. İlk zamanlar sadece birkaç yurtta yapılırken şu an Türkiye'nin 81 ilinde bütün KYK yurtlarında yapılmaktadır. Proje kapsamında gençler eğitim, idare, nöbetçi memur, blok yöneticiliği, asistanlıkları gibi faaliyetlerde bulunurken bunların yanı sıra çamaşırhane, ütü, kütüphane, mescit, etüt, çalışma ve valiz odaları, kat, spor salonları, yemekhane ve genç ofis, sosyal medya sorumlulukları vardır. Aynı zamanda YURT TİME Pro Spor, dil ve mühendislik asistanlığı gibi çeşitli alanlarda görev almaktadır. Günlük 2, haftalık 8 saat görev alarak günlük brüt asgari ücretin 7,5 saatlik günlük çalışma süresine bölünmesiyle harçlıklarını çıkartan gençler, görev başlamadan önce 5 dakikalık Bayburt Üniversitesi'nin hazırlamış olduğu spor hareketlerini yaparak sporu yaşam felsefesi haline getiriyor. YURT TİME Spor Projesi'nin asıl amacı Türkiye'de sporun yaygınlaştırılması, her öğrencinin spor yapma alışkanlığı kazanmasıdır. Bunun yanında gençlerimizin akademik ve kişisel gelişim sağlamaları, bütçelerini yönetebilmeleri, aktif vatandaşlık bilinci oluşturmaları, sosyal faaliyetlere zaman ayırmaları, yurt işleyişine katkı sunmaları, ek ekonomik gelir elde edebilmeleri, gerçek hizmet ortamında kamuyu tanıma ve iş hayatına uyum sağlama tecrübesinde staj niteliğini elde etmesi YURT TİME Spor Projesi'nin bireye olan katkılarıdır. Günümüzde bakanlığımızın KYK yurtlarında kalan öğrencilerin %1000'ine tekabül eden 9051 kişi şu anda projede aktif faaliyet göstermektedir. Merak ettiğiniz soruları yorumlarda belirtirseniz sonraki videolarımızda sorularınızın cevaplarına yer verebiliriz. Hepinize hoşça kalın diyorum.